Baykar'ın yeni projesi ilk kez Birleşik Arap Emirlikleri'nde görüldü. Kagem Kamikaze İHA geliyor. Dünyada Türk SİHA'larını öne çıkaran ve Kızılelma gibi projelerle adından söz ettiren Baykar, kendi adına bir ilki gerçekleştiriyor. Savunma sanayide yerli projeler üreten Baykar, Kagem Kamikaze insansız hava aracını geliştiriyor. Kagem ile birlikte Baykar ilk kez bir harp başlıklı ürün geliştirmiş olacak. Bayraktar T B iki, Akıncı ve Kızılelma gibi insansız hava araçlarıyla dünyada öne çıkan Baykar şirketi müthiş bir proje için daha düğmeye bastı. Baykar öz kaynaklarıyla Kagem adında bir kamikaze insansız hava aracı geliştiriyor. Kamikaze İHA'nın ilk olarak Akıncı ve Bayraktar T B iki gibi silahlardan atılacağı belirtiliyor. Kagem ilk kez Birleşik Arap Emirlikleri'nin başkenti Abu Dhabi'de düzenlenen İDEX iki bin yirmi üç Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı esnasında ortaya çıktı. Baykar tarafından fuarda sergilenen Akıncı İHA'nın broşüründe mühimmat kısmında Kagem adlı bir ürün olduğu görüldü. Kagem kanatları ile arayıcı başlığını aktif hale getirerek hedefine yöneliyor. Hedefine ulaşmasının ardından ise kendini infilak ettiriyor. Human in the Loop özellikli Kagem'in on kilogram sınıfında parçacıklı bir harp başlığına sahip olduğu biliniyor. Halihazırda havadan atılan versiyonu üzerine çalışmalar gerçekleştirilen Kagem Kamikaze İHA'nın ilerleyen dönemlerde karadan atılacak versiyonunun da geliştirileceği üzerine duruluyor. Kagem'in menzili ise henüz belirsizliğini koruyor ancak elli altmış kilometre aralığında bir menzile sahip olduğu tahmin ediliyor. Kagem ile birlikte Baykar ilk kez bir mühimmat çözümü geliştirmiş oluyor. Baykar'ın daha uzun menzilli kamikaze İHA'lar geliştirmesi de bekleniyor.